100 soruda Osmanlı-Türkiye İktisadi Tarihi 1500-1914. Profesör Doktor Şevket Pamuk'un 100 soruda Osmanlı-Türkiye İktisadi Tarihi 1500-1914 başlıklı kitabından alınan alıntılardır. Bu çalışma, Osmanlı İmparatorluğu'nun ekonomik ve toplumsal gelişimini, özellikle 1500 ila 1914 yılları arasındaki dönemi kapsamaktadır. Metin, feodalizmden kapitalizme geçiş süreçleri, üretim ilişkileri, ticaret politikaları, para sistemi ve Avrupa ile olan etkileşimler gibi çeşitli temaları soru-cevap formatında incelemektedir. Kitap, Osmanlı ekonomisinin iç dinamikleri ve uluslararası kapitalizmin yükselişinin imparatorluk üzerindeki etkileri üzerine ayrıntılı bir bakış sunmaktadır. Soru 6. Feodal üretim tarzının temel özellikleri nelerdir? Sınıflı toplumların tarih sahnesine çıkmasıyla kapitalizme geçiş arasında geçen 2-3 bin yıllık zaman diliminde yer alan toplumların bir ortak yanı, üretici güçlerin gelişmişlik düzeyiyle ilgilidir. Bu toplumlarda üretimin çok büyük bir bölümü tarım kesiminde ve basit aletler kullanılarak gerçekleştirilmekteydi. Var olan tarım teknolojisi, bireylerin yaşamlarını sürdürebilmeleri için gerekli olandan daha fazlasının istikrarlı bir biçimde üretilmesine, bir başka deyişle artık ürüne ve dolayısıyla sınıflı topluma olanak sağlamaktaydı. Ancak aynı tarım teknolojisi, daha yaygın bir iş bölümünün gerçekleşmesi için henüz yeterince karmaşık değildi. İş bölümünün ve üretim sürecindeki uzmanlaşmanın sınırlı kalmasının iki önemli sonucu olmuştur. Birincisi, pazar için üretim. Bir başka deyişle, meta üretimi fazla yaygınlaşmamış, ekonomiyi sürükleyici, yönlendirici boyutlara ulaşmamıştır. İkinci olarak, sömüren sınıfların artığa el koyması, iktisadi işlevleri nedeniyle değil, savaş ve din gibi toplumsal işlevleri sayesinde gerçekleşmektedir. İşte bu nedenle, feodalizm öncesi üretim tarzlarında artığın doğrudan üreticilerden çekip alınma sürecinde ekonomi dışı öğeler önem kazanmaktadır. Eğer bu ekonomi dışı öğeler açıkça belirlenmezse, feodalizm öncesi üretim tarzlarının tanımlarını yapmak da mümkün olmayacaktır. Ancak bütün bunlar bize feodalizm öncesi üretim tarzlarında hangi üretim ilişkilerinin ortaya çıkabileceğini veya hangi ekonomi dışı öğelerin önem kazanabileceğini anlatmıyor. Nitekim sözünü ettiğimiz 2-3 bin yıllık zaman dilimi incelendiğinde, üretim güçlerinin bu gelişmişlik düzeyiyle bağdaşan farklı üretim ilişkileri, dolayısıyla da farklı üretim tarzları görülüyor. Bunlardan antik üretim tarzı ve köleci üretim tarzı, sınıflı toplumların gelişmelerinin erken aşamalarında ortaya çıkan ve eski Yunan ve Roma'da yaygınlık kazanan üretim tarzlarıdır.
Sınıflı toplumların gelişmelerinin daha ileri aşamalarında görülen ve Avrupa'da egemen olan bir diğer üretim tarzı ise feodalizmdir. Feodal üretim tarzında temel toplumsal sınıfları, toprak üzerinde babadan oğula geçen bir mülkiyet hakkı olan feodal beyler ya da senyörlerle, üretimi gerçekleştiren ve toprağı bağlı köylüler veya sefüler oluştururlar. Artığın üreticiden çekip alınma sürecinde topraktaki özel mülkiyet ve onun ardında serfin hukuksal konumu önem kazanmaktadır. Güçlü bir merkezi devletin olmayışı, yalnız siyasal alanda değil, vergi toplama, yargılama gibi alanlarda da egemenliğin parçalanmasını ve feodallerin eline geçmesini sağlamıştır. Bu işlemleri merkezi devlet değil, yerel olarak güçlü feodal beyler üstlenmiştir. Feodal üretim tarzı, bu mülkiyet ve egemenlik ilişkileriyle tutarlı bir dizi ideolojik ve kültürel kurumun gelişmesine de olanak sağlamıştır. Feodal beylerin demesene adı verilen büyük çiftlikleri vardı. Ancak tarımsal üretimin büyük bir bölümü demesenelerde değil, köylülerin kendi işledikleri topraklarda gerçekleştirilmekteydi. Artığa görünürdeki el koyma biçimi, üreticilerin bu toprakların kullanım hakkı karşılığında mülk sahibi feodallere ödedikleri kiradır. Bu mülkiyet hakkının ardında ise askeri ve siyasal güçlerdeki eşitsizlik yatmaktaydı. Toprak kirası, ürün olarak ödenebildiği gibi beyin çiftliğinde çalışarak da angarya olarak ödenebiliyordu. Bu iki kira türünden birinin diğerine göre daha ileri bir aşamayı temsil ettiğini söylemek zordur. Avrupa'nın değişik yörelerinde farklı koşullarda farklı düzenlemelere rastlanmaktadır. Daha sonraları feodal üretim tarzının çözülme aşamasında para ekonomisi ve meta üretiminin gelişmesiyle birlikte kiranın nakit olarak ödendiği görülmektedir. Kasaba ve kentler de feodal üretim tarzının bir parçasıydı ancak feodal üretim tarzının önemli bir özelliği kasabalarla kentlerin, kentlerde loncalar çevresinde örgütlenen mamul mallar üretiminin ve hem yerel hem de uzun mesafeli ticaretin feodal beylerin denetiminden büyük ölçüde bağımsız olarak gelişmesidir. Siyasal egemenliğin feodal beyler arasında parçalanmış olması, güçlü bir merkezi devletin olmayışı kasabalara ve kentlere bu özelliği sağlıyordu. Kentler, zanaatlar ve ticaret feodalizmin gelişimi sırasında değil, daha geç aşamalarında ve özellikle bu üretim tarzının çözülüşü ve kapitalizme geçiş sürecinde önem kazanmışlardır.